Herkese merhaba. Yine sürpriz bir yayınla karşınızdayım. Aslında içten içe öğlenleri yayın yapmaya çalışacağım. Böyle bir arzum var ama her zaman buna uygun olmuyorum. Seanslar izin vermiyor ya da başka yetiştirilecek işler, dertler, günlük yoğunluklar izin vermeyebiliyor. Yine de birlikteyiz. Herkes şimdiden hoş geldi. Biraz soru cevap yapalım istiyorum. Merak ettikleriniz var. Siz sorun, ben anlatayım istiyorum. Bugünü böyle geçirelim. Hem bir miktar regresyondan hem biraz şambala'dan bahsedelim. En çok merak ettiğiniz iki konu. Hem de astrolojiden bahsedelim istiyorum. Bununla birlikte Podcast Live'ını hatırlatmalıyım. Ben uzun bir süredir podcastler hazırlıyorum Podcast Live'ın için. Çok nefis bir ekip. Okan Bayülgen var ekipte, Metin Hara var, Ömür Gedik, Taylan Kümeli var. Birçok ünlü isim var. Onlarla birlikte e, olmaktan, o ekipte olmaktan gerçekten gurur duyuyorum. Podcast Live'ın ücretsiz bir uygulama. E, telefonunuzun markası ne olursa olsun indirebilirsiniz ve ne zaman arzu ederseniz dinleyebilirsiniz. Sonradan da dinlemeye izin veren bir uygulama. Podcast Live'ın için bir çekiliş yapacağız. Bu çekilişi de Podcast Live'ın hesabında yayınladılar. Ne zaman son tarih, hangi koşullarda çekilişe katılabiliyorsunuz hepsini Podcast Live'ın sayfasından takip edebilirsiniz. Yayın bittikten sonra e, linki ekleyeceğim. Onları e, takip almanız gerekiyor. Belki e, Okan Bayülgen'in sesinden nefis sohbetini dinlemek istersiniz. Belki Metin Hara'nın anlatacaklarıyla da ilgilenirsiniz. Belki Ömür Gedik ne anlatıyor merak edersiniz. Hepsini de dinleyebilirsiniz. Ayrıca benim e, Instagram'da yazmadığım, anlatmadığım konular Podcast Live'ında var. Uzun uzun e, bahsediyorum, anlatıyorum. Çok eminim beğeneceğinize. Çünkü çok özenerek hazırlıyorum onları. Evet, ilk sorumuz geldi. Sibel diyor ki güneş tutulması ilişkilere nasıl yansıyacak? Genel olarak e, güneş tutulmasında üç önemli etki var. Bir tanesi Merkür Retrosuyla güneş tutulmasının kavuşumu. Bu yanlış anlamalara elbette izin veren bir kavuşum ama aynı zamanda ne zaman hangi durumda yanlış anlıyorsunuz buna da dikkat etmenizi sağlayan, onun bakış açısından bakmanızı sağlayan, kendi e, ikircikli bakış açılarınızı keşfetmenizi sağlayan bir kavuşum. Bu anlamda çok değerli. Bunun yanı sıra Neptün'le bir sert açı var. Bu da ilişkilerde zaman zaman hayal kırıklığına uğrayacağımızı anlatıyor. Ama e, hayal kırıklığının nedeni ne olabilir derseniz, beklentilerimizin aşırı yüksek olması ve gerçekçi bir beklenti içinde olmamamız. Bir hayal dünyası oluşturmamız ve oraya odaklanmamız bizi hayal kırıklığına uğratacak.
Güneş tutulmasının üçüncü ve çok değerli bir açısı var. Satürn'den aldığı bir destek var. Satürn retro Kova burcunda ama yine de ilişkilerin sürekliliğine odaklanmamızı sağlayacak. Gerçekten omuzlamak istediğimiz, sorumluluğunu almak istediğimiz ilişkilere daha çok kıymet vermemizi sağlayacak. Ama salıvermemiz gereken, artık bize yük gibi gelen ilişkileri de sonuna kadar noktalayacağımızı, çok fedakarlık peşinde olmayacağımızı anlatan, buna da teşvik eden bir açı açıkçası. Evet, soru güzeldi. E, ilişkilere bu anlamda her birimiz farklı etkileneceğiz. E, şunu da belirtmem gerekir ki hepimizin doğum haritasında ilişkiler alanı farklı etkiler alıyor. Sadece güneş tutulması değil, diyelim ki doğum haritanızda Satürn'ün, Mars'ın, Plüton'un veya Uranüs'ün çok önemli sert açıları varsa ilişkiler artık sizin kontrolünüzden çıkar, karşı tarafın kontrolüne geçer veya başınıza olmadık nedenlerle ayrılıklar gelir. Hiç beklemediğiniz ayrılıklara maruz kalabilirsiniz. Ya da tutulma sert etkiler taşıyordur haritanızda ama ilişki alanınız etkilenmiyordur. Siz o haritada e, ilişki alanında tam tersi çok güzel açılara sahipsinizdir. O zaman da pozitif etkilenirsiniz. Bunu tam olarak söyleyebilmek ve anlayabilmek için bireysel haritalarınızın e, gözden geçirilmesi gerekiyor. Bakalım. Sevimli patilerimiz ne zaman rahat bir hayat sürecek demiş Leyla Hanım. Kova burcundaki transitler çok değerli. O transitler bizden aciz varlıkların, bazen bunlar sevimli patilerimiz olur, bazen yaşlılar, bazen çocuklar, istismara uğrayan çocuklar olabilir. Bizden aciz, bizim korumamıza, yardımımıza muhtaç bütün varlıklar on birinci evle ve Kova burcuyla simgelenir ve on birinci ev ya da Kova burcundan geçen transitler her zaman çok değerlidir. Jüpiter ve Satürn'ün iki bin yirmi bir yılında Kova burcundan bir transiti var. Bu beni çok ümitlendirdi açıkçası. Sevimli patilerimize hakların gelmesi anlamında. Gerçi çok güzel bir uygulama başladı. Ben buradan da hepinize onu tekrar hatırlatayım. Haydi uygulaması. Haydi söylediğim gibi yazılıyor. Ee, hayvan polisi. Herhangi bir şikayetiniz olduğunda, herhangi bir şey tespit ettiğinizde çok da ciddi ilgileniyorlar. Bakılmayan, şiddet gören, tecavüze uğrayan, tacize uğrayan, ne kadar hayvan varsa, işte kulak kesmek suç, kulakları kesilen, aç susuz bırakılan ne kadar hayvan varsa CİMER üstünden de başvurabiliyorsunuz. Hemen ilgileniyorlar. Haydi polisi aracılığıyla da başvurabiliyorsunuz. Haydi bir uygulama, ücretsiz bir uygulama indiriyorsunuz. Hemen oradan şikayetinizi yapıyorsunuz. Bir kanıt göstermeniz gerekiyor. Bir fotoğraf eklemeniz gerekiyor. İlgileniyorlar.
Eğer bunu yaparsanız hemen anında size geri dönüp telefonla da arıyorlar, göreceksiniz. Ee, tek başıma yapamam diyorsanız da bana da yazın. Burada koskocaman bir aileyiz. Hep birlikte şikayetimizi yaparız. Yeter ki kanıtınız olsun, sizin haklı olduğunuzu bilelim. Ee, sadece düşmanlık için, birine kötülük yapmak için bunu yapmadığınızı bilelim. Onlar da bunu araştırıyorlar zaten. Biz de yanınızda oluruz. Evet, başka sorular neler var? Şöyle bir bakalım. Şambala güneş tutulmasında daha etkili mi olur demiş. Şambala her zaman çok etkili. Bazen günlük kaygılarımız var. Günlük endişelerimiz var. Günlük dertlerimiz, sorunlarımız, baş etmekte zorlandığımız şeylerimiz var. Bazen daha uzun süren, haftalar, aylar süren dertlerimiz var. Bazen sadece tek ihtiyacımız olan ayrıldığımız birine kavuşmak. Bazen sağlık konusunda çok ihtiyacımız oluyor. Bunlarla ilgili şambala her zaman çok işe yarıyor. Ama işe yaraması için bir şey yapılması lazım. yirmi bir gün aksatmadan atlayabilirsiniz, zaman zaman unutabilirsiniz ama fazla öyle iki günü geçmeden hemen arkasından tamamlayarak bir çalışma yapmanız gerekiyor. Şambala bir kere yapılıp bırakılan bir şey değil. Şambala sürekli düzenli olarak çalışılması gereken bir öğreti ve bu öğretinin sizde kalıcı olması için yirmi bir gün bedeninize şifa yüklemeniz ve uzun süre bırakmamanız gerekiyor. Bırakıp işte iki yıl kullanmayanlar oluyor, altı ay kullanmayanlar oluyor. O zaman enerji de sizi bırakıyor. Ömür boyu kalıcı olması için bir yaşam biçimi haline getirmeniz gerekiyor benim yaptığım gibi. Her konuda yararlanırsınız. Maddi, manevi ne dileğiniz varsa her konuda yararlanırsınız Şambala'dan. Güneş tutulmasının ve diğer sert etkilerden korunmak için, güneş tutulmasının sert yansımalarından korunmak için de kullanabilirsiniz. Ya da tamamen avantajınıza dönüştürmek için de kullanabilirsiniz Şambala'yı. Bir öğreti ve e, bir kitaptan okuyarak öğrenemezsiniz Şambala'yı. Mutlaka bir master'dan el almanız gerekiyor. El aldıktan sonra da nasıl kullanılacağını öğrenmeniz gerekiyor. Öğrenme aşamasına eğitim diyoruz. El alma aşamasına da inisiyasyon, yani uyumlama diyoruz. İki aşamadan oluşuyor. Ee, bazen dilekleriniz iki günde gerçekleşiyor. Bazen üç ayda gerçekleşiyor. Bana hep soruluyor ne kadar sürede ben sonuca ulaşırım diye. Böyle süre garantisi verilemez hiç kimse için. Bu sizin yaşadığınız travmalara bağlı. Ben ilişkim için üç ay çalışmıştım, sonuç almıştım. Ama bir başkası, bir öğrencim iki günde sonuç almıştı. Aralarında çok fazla sürtüşme yoktu, travma yoktu. Benim ve partnerimin çocukluk travmaları, ilişkiyle ilgili travmaları belki çok daha fazlaydı. Ve sonuç her zaman kavuşmakta değil. Niye? Gerçekten sizin için doğru insan değilse acı çekmeden ayrılmanızı sağlıyor ve doğru insanı karşınıza çıkarıyor. Bazen körü körüne sadece hırs yaptığımız için, bazen Bir daha kimseyi sevemem zannettiğimiz için, bazen e, o duyguyu kimse bize yaşatamaz zannettiğimiz için bir şeye takılı kalıyoruz. Bazen saplantılarımız bizi bir insana e, takıntılı şekilde bağlıyor. Bunlardan da koruyor, kurtarıyor açıkçası Şambala. Benimki öyle olmuştu. Çok rahat bir şekilde ayrıldım. Ee, belki sizler daha farklı düşünürsünüz. Çünkü ben de o üç aylık süreçte birisi bana deseydi ki hayır sen ayrılacaksın, istemezdim o sonucu. Çünkü insan sadece tekrar birlikte olmaya takılı kalıyor. Ama yaşadığım anda şambala yapıp sonucunu da göze aldığımda ve sonucunu yaşadığım anda dünyanın en mutlu insanı bendim. Göremediğim bir şey göstermişti bana ve gönül rahatlığıyla her şeyi bir anda noktalayabilmiştim ve çok çok mutluyum. Hala aldığım sonuçtan çok mutluyum. O sonucu hiçbir terapi, hiçbir arkadaş, hiçbir kitap, hiçbir kişisel gelişimci beni ikna ederek sağlayamazdı. Öyle zannediyorum ki ama şu anda gerçekten çok mutluyum. Bu sonuçta tabii üstünden yıllar geçti. Ben yaklaşık on üç yıldır falan şambala yapıyorum. Çok tavsiye ediyorum. Asla pişman olmayacağınız çok şahane bir şifa sanatı. Betül, eski sevgiliye mesaj atmak için uygun bir zaman mı? Betül, her zaman mesaj atabilirsin eski sevgiliye. Eski sevgililer bundan hoşlanıyorlar. Aa, hala beni düşünüyor diyorlar. Genelde seni rüyam, rüyamda gördüm yalanı söyleniyor. Her zaman söyleyebilirsin, yazabilirsin. Bence en doğru zaman içinden geldiği zamandır. Eğer hala senin için bir şeyler bitmemişse Merkür'ün retro olup olmaması önemli değil. Bunu ona bir şekilde ifade etmek isteyeceksin. Et ve kurtul derim. Ee, o da seni istiyorsa mutlaka pozitif bir dönüş olacaktır. İstemiyorsa da e, onu da belli edecektir tahmin ediyorum. Burada önemli olan eski sevgiliye atılan mesaj değil de Türk insanının genel olarak reddedilmeye, istenmemeye karşı bir tepkisi var. Bunu hazmedemiyoruz. Bu çok yanlış bir davranış ve düşünce biçimi. Herkesin bizi istememe hakkı var. Beni nasıl bir astrolog olarak siz seçmeyebilirsiniz veya bir başkası seçebilir, çok sevebilir. Benim de sizi seçmeme hakkım var. Benim de danışanı ayırma hakkım var. Buna tahammül edemeyen bir kitle görüyorum. Ya da partnerinizi çok seviyor olabilirsiniz ama o sizi sevmiyor olabilir. Sizi çok seven birini siz sevmiyor ve istemiyor olabilirsiniz. Nasıl siz reddediyorsanız, hayır ben seni asla istemiyorum diyebiliyorsanız ya da davranışlarınızla bunu belli edebiliyorsanız, onun da bunu söyleme ve belli etme hakkı var. Bizim sevgisizliğe ve istenmemeye karşı saygı duymamak ve kabul etmemek gibi bir um, kompleksimiz var. Buna aşağılık kompleksi deniyor aslında. Tabii ki sevmeyebilirsin, istemeyebilirsin. Tamam, ben gittiği yere kadar kendi içimde seni severim, sonra bitiririm veya Ee, tamam madem beni sevmiyorsun, ben de beni sevmeyeni sevmem noktalarım diyebilmeliyiz. Birçoklarınız Avrupa'ya gitmeye çalışıyorsunuz. Başka bir ülkede yaşamak istiyorsunuz. Neden? Koşullar daha iyi olduğu için değil. Evet, orada daha çok para kazanılıyor ama e, bir karpuzu da işte geçenlerde birisi yazmış, üç yüz küsür liraya satın alıyorsunuz. E, neredeyse eşit ekonomik anlamdaki getirileri. Ancak orada insan olduğunuzu fark ediyorsunuz. Oradaki tek fark bu, daha insana saygı duyuluyor, daha fazla bir saygı gösteriliyor. İlişkilerde de sizin istemediğiniz bir insan, o öyle mi, tamam anlıyorum ben sizi diyor. Ya da siz birini istemediği, siz birisi tarafından istenmediğinizde yapışıp kalmıyorsunuz, onu taciz etmiyorsunuz, rahatsız etmiyorsunuz. Aa öyle mi, tamam ben de saygı duyuyorum demeyi öğreniyorsunuz. Bence Avrupa'nın bizde hayranlık uyandıran en önemli noktası bu ilişkilerde insanın insana saygı duyması. Ayrılığa, istenmemeye saygı duymayı öğrenmemiz gerekiyor. Birisi sizi istemeyebilir. Onun için buna yapışmak deniyor. Yapışıp kalmamak lazım. Bunu çok yaşıyorum. İstemediğim insanlar tarafından çok taciz ediliyorum. Başka başka yerlerden mesaj yazılıyor. Özür dileyenler lütfen ne olur beni kabul edin diyenler algılayamıyor niye istenmediğini. Ben oysa o enerjiyle çalışmak istemeyebilirim. Siz de beni istemeyebilirsiniz. Daha farklı biri daha çok hoşunuza gidiyor olabilir. Konuşması, bir başkasının konuşmasını daha çok beğenebilirsiniz. Bir başkasının astroloji anlatımını çok daha beğenebilirsiniz. Elektriğiniz bir başkasıyla daha uygun denk düşebilir. Bunu anlarım. Ama hepimizin birbirimizi istemememizin normal ve doğal olabileceğini anlama, anlamamız gerekiyor. Çünkü bu sadece bir ön yargı da değil. Bazen uzaktan hissediyorsunuz insanı. Sadece bir ön yargı da değildir bu. Veya sevgisizliğin nedeni her zaman yanlış düşünmek değildir. Olmuyordur. Olmayınca çok zorlamamak gerekir. Tarzınız çok güzel, sevgiler Kova, seviyoruz demiş. Çok teşekkür ederim sevgili Kova. Ee, zaman zaman ben de seviyorum şu tarz şeyler yapmayı. Çok çok teşekkür ederim. Hamile kalmak için şambalayı nasıl kullanabiliriz demiş. Sadece bu kadar yani böyle çok sade, çok düz cümleler kurmanız lazım. Hamile kalabilmek için şifa gönderiyorum. Sağlıklı bir şekilde bebeğimi kucağıma alabilmek için şifa gönderiyorum. Uzun ömrü olan, sağlıklı, başarılı bir çocuk sahibi olmak için şifa gönderiyorum. Hepsi aynı kapıya çıkar. Ben ama sonuncusunu tercih ederim. Böyle.
Demiş ki Su Hanım, bana hep çarşaflı tesettürlü insanlar kötülük yaptı ve ben tesettürden soğudum. Bir travma oldu. Şu an kapanamıyorum. Bana yardımcı olur musunuz? Şimdi bu e, regresyonun konusu olabilir. Çünkü siz birkaç pozitif deneyimden sonra bir ön yargı oluşturmuşsunuz. Bana hep bunlar kötülük yaptı. Tanıdığım bir insan isimlere takıktı. İşte ben hep Didemlerden kötülük gördüm derdi. Kaç tane Didem tanımıştır toplasanız hayatı boyunca? Beş tane. Hayatımız boyunca kaç tane insan tanırız biz? Yüzlerce insan tanırız. Düşünsenize ilkokul arkadaşlarınız, ortaokul arkadaşlarınız, lise arkadaşlarınız. Çoğunun ne adını hatırlarsınız ne soyadını. Sonra bunlar askerlik arkadaşı, üniversite arkadaşı, iş arkadaşı şeklinde devam eder. Benim için hele çok zor bir durum. Danışan sayısını hayal edemezsiniz. Dolayısıyla hayatımız boyunca çok fazla insan tanıyoruz. Bunlardan beş tanesinin tesadüfen üst üste aynı isimde olması bizim hep onlardan kötülük gördüğümüz anlamına gelmez. Burada takıntı ve inançlar söz konusu. Bir takım eğitiminiz eksikse, çok kitap okumamışsanız bir takım inançları geliştirmeye çok meyilli olursunuz. O inançlardan kurtulabilmenin yolu aslında sadece şambala. Regresyona bile ihtiyaç yok orada yani. Şambalayla e, yanlış düşüncelerimden tamamen kurtulmak için şifa gönderiyorum dediğinizde bu sefer o tesettürlü şap, çarşaflı insanlardan iyilik görmeye başlarsınız. Belki sizin çevreniz sadece o insanlardan ibarettir. Ben de baktığım zaman işte sokakta hayvanlara zarar veren insanların daha çoğunlukta olduğunu görüyorum. Çünkü duyarlılığım o konuda. Belki çevrenizde o tür insanlar daha fazlaysa onlardan zarar görürsünüz. Benim çevremde daha az olduğu için benim onlardan zarar görme ihtimalim daha az. İnsan insandan her zaman zarar görür. Burada mesele sizin zarar görmeniz değil de zarar görmeye açık bir yapı sergilemeniz bence. Beklentileriniz çok çocuksu olabilir, davranış biçiminiz çocuksu olabilir, eğitiminiz yetersiz olabilir. Dolayısıyla dış dünyaya açıksınızdır, kendinizi çok korumayabilirsiniz. Bun, bütün bunları size en pratik yoldan, kitap okumadan, hiçbir şey yapmadan öğretecek tek şey de Şambala'dır. Yükselen kovayım hocay, hocam, pardon, <laughs> yükselen kovayım hocam. Sevgilimle bir araya gelemiyoruz. Kendisi beş aydır ağır hasta. Ne zaman rahatlar bu durumlar, çok geçmiş olsun.
Siz ona bir şifa göndermeyi öğrenin bence. Yine Şambala'yı işaret edeceğim ben. Ee, Şambala'yla bir şifa göndermeyi öğrenin ya da deneyin. Ee, o bir an önce bir iyileşsin. Önemli olan bence onun sağlığı, sizin görüşmenizden daha önemlisi. Sonra görüşmek için artık, e, mutlaka yan yana gelmeye ihtiyaç olmuyor biliyorsunuz. Artık online her şey, görüntülü konuşmalar var, FaceTime'lar var, WhatsApp'lar var, Instagram görüntülü konuşma var. O şekilde de hasret giderebilirsiniz. Bu anlamda da çok şanslı bir şeydeyiz biz, dönemdeyiz diye düşünüyorum. Şambala inisiyasyonunu siz yapıyor musunuz hanım demiş Alev. Evet, yapıyorum. Türkiye'de Şambala'yı ilk tanıtan insanım. Çünkü ben Şambala uyumlaması aldığımda benim hocamın beş tane öğrencisi olmuştu. beş yıllık uzun bir süre içinde. Onlar da kullandı mı kullanmadı mı haberi yoktu. Ben kullandıktan sonra çok sevdim, çok yararını gördüm, çok hızlı çalıştığını gördüm. O, sonra master olduktan sonra da, e, öğrencilerimden geri bildirim aldım ve bunu bütün, e, herkesle paylaştım. Dört koldan paylaştım. Bütün sosyal medya hesaplarımdan, web sitemden paylaştım. Böylece insanlar görüp, duyup öğrendiler ve yaygınlaştırdım. Benim bunu yaptığımı gören diğer insanlar master olmaya çalıştılar veya olmuş gibi <laughs> yaptılar. Bunu yapanlar çoğunlukta. Onlara da dikkat etmek gerekiyor. Sahte master çok fazla. E, Türkiye'ye ilk tanıtan insanım Şambala'yı. Evet, sorular bu kadar zannedersem. Bu yayın böyle olsun. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bu yayını YouTube'dan izliyorsanız Instagram hesabım su Karakuş, oraya da bekliyorum. Instagram'dan izliyorsanız YouTube kanalıma abone olmanızı özellikle hatırlatmak istiyorum. YouTube hesabım da su Karakuş. Görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.